Tarlada, bahçede, ahırda, merada çalışan eli nasırlı çiftçilerimiz. Binbir emekle ürettiği buğdaydan, pancardan, domatesten, etten, sütten, fındıktan, limondan hak ettiğini alamayan ve borç içinde boğulan üreticilerimiz. Yanında devleti göremiyorsun ve kendini sahipsiz hissediyorsun. Vatan Partisi iktidarında devlet çiftçisine sahip çıkacak. Çiftçisini bankalara, tüccara, yemciye, gübreciye, elektrik dağıtım firmalarına ezdirmeyecek. Vatan Partisi olarak çiftçimizin sırtından para kazananların bu haksız düzenini yıkacağız. Ödeyemediği borçlar yüzünden çiftçimizin uykuları kaçmasın, yarınına umutla baksın, yüzü gülsün istiyoruz. Çiftçi borçlarına uygulanan bütün faizler silinecek. Kalan ana borç ise çiftçinin rahatça ödeyebileceği şekilde ertelenecek ve taksitlendirilecek. Gübre, tohum, ilaç, yem, mazot ve elektrik maliyetleri karşısında üretmekte zorlanıyorsun. Devletin verdiği destek parası girdilere yapılan zamlar karşısında yetersiz kalıyor. Para vermek yerine devlet tarlana gübreni, tohumunu, ilacını yıkacak. Ahırına yemini, traktörüne mazotunu koyacak. Elektrik dağıtım firmaları yeniden kamulaştırılacak ve böylece faturaların düşecek. Verilen desteklemeler anayasamızda belirlenen miktara uygun bir şekilde en az %100 artırılacak. Suyun olmadığı için kuru tarım yapıyorsun. İki yağmurun açı, üçüncü yağmurun tokusun. Bölgende başlatılan fakat yıllardır bitmeyen gölet ve sulama kanalları projelerinin yapımını bitireceğiz. Tarlana ve bahçene suyu getireceğiz. Yeni sulama projeleriyle Anadolu'nun kurak topraklarını suyla buluşturacağız. Bitkisel üretimi artırarak hayvancılığımızın da yem sorununu çözeceğiz. Özellikle koyun keçi yetiştiren veya göçer hayvancılık yapan yetiştiricilerimiz. Hayvanını otlatacak mera bulmakta zorlanıyorsun. Ormana hayvanını saldığında orman memurlarından ceza yiyorsun. Bütün meralar ve orman alanlarındaki meşelikler gibi önemli yem kaynakları hayvancılığa açılacak. Dağdaki bedava yemle ucuz hayvancılık yapacaksın. Ürettiğin buğdayın, etin, sütün, fındığın fiyatını sen belirleyemiyorsun. Piyasa koşullarında ürünün fiyatını sanayici, tüccar, aracı veya komisyoncu belirliyor. Toprak Mahsulleri Ofisi gibi kurumlar etkin çalışacak. Et ve Süt Kurumu et ithal eden değil, kombinelerinde yetiştiricinin etine ve sütüne hak ettiği değeri veren bir kurum olacak. Özelleştirilen şeker fabrikaları kamulaştırılacak ve pancar üreticileri yeniden para kazanacak. Devlet tarımsal işletmeleriyle çiftçinin yanında duracak. Vatan Partisi iktidarında çiftçimizi de pazarımızı da yabancı sermayeye karşı koruyacağız. Çiftçi birlikleri ve kooperatiflerdeki koltuk saltanatına son vereceğiz.
Birlikler sadece çiftçiden aidat alma değil, çiftçiye hizmet etme yerleri olacak. Birlik ve kooperatifler üreticinin önündeki engel değil, arkasındaki güç olacak. Vatan Partisi'ne oy verirsen üretici baş tacı olacak.